Seçildik. Bu oyunda yani çok iyiyim. Aha, buradalarmış bizim. Zıplama yok mu ya şurada? Genellikle bu haritada ağaçların üstüne geziniyorlar. Allah, vuramadım ya. İlk killimizi aldık diyeceğim. Ölmedi mi? Ölmüş. İşte bu, yani burada ağaçların üstüne çok çıkıyorlar. O yüzden ağaçların üstüne çıkacağım ben de. Bu arkadaşı da öldürdük. Şimdi bunları kurtarmaya gelen bir yem olacak illaki. Kurtarmadılar. Aha. Nerede bunlar ya? Ha. Bu öldü artık. Hı? Geber. Arkadaşlar şuraya bir kapan kuralım. Buradan geçenler yakalansın. Gir artık, gir. Şunun arasında bekleyenler de çok arkadaşlar. Şuraya pusuyorlar bazen arkadaşlar. Burada kapan kuralım. Aha, gördüm. Bu sefer affetmem. Lan vurdum. Hayır ya, düştük. Kalk, gir şuradan. Aha. Maalesef. Öldüreceğim seni. Vur artık. Aha. Kesin şuradan geleceğimi sanacak. Öl öl. <clears throat> Oradan biri geçti. Yakala şu küçüğü. Lan. Bir dakika, kesin şu çalıların içine saklanıyor. Neredeler bunlar ya? on birinci seviye olduk bu arada arkadaşlar. Hedefimiz yüz seviye. Orada biri mi var? Aa, maalesef artık gebereceksin. Seni kurtarmaya biri bir zahmet gelmesin ya.
Öyle artık ya. Kaç kez öldüreceğim sizi ben? Biri mi yakalanmış orada? Daha kimseyi öldüremedim ya. Ama bu sefer, bu sefer öldüm. Ya şu küçüğü bir türlü yakalayamıyorum ya. Allah. Bir dakika. Aa, birini gene öldürmüşüm. Hiç fark etmedim. Kesin şuraya. Eyvah. Çıkışa gidecekler. Çık. Aa. Şunu bir türlü öldüremedim ki. Ya şunu bir türlü öldüremiyorum ki. Hayır yakala. Artık yakalamak zor. Oho, herkes kaçtı ki ya. Çok berbat bir video oldu ya, of ya. Kaç kilim var çok merak ediyorum. Nerede şu kill yeri? Normalde oyuna başlamadan önce üç kilim vardı. üç tane mi öldürdüm ya? Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı.